Blue skies and orange clouds tower over us. Our faces whipped with summer air. A small town held us in, but it held
Herkese selam dostlar. Yol üstünde giderken mükemmel bir yere denk geldik. Şimdi size de göstereceğim. Yani benim aklıma direkt Trabzon Uzungöl geldi. Muhtemelen sizin aklınıza da direkt orası gelecektir. Sizi şimdi bu muhteşem manzarayla baş başa bırakıyorum.
us. Together, hands held tight, we didn't care. Looking back now, I realize we were on top of the world, running wild and dirty we were. Kings and queens of Idaho. Whoa, whoa. We have nowhere else to go. Whoa, whoa. This life is all we know. Whoa, whoa. Kings and queens of Idaho. Whoa, whoa. Bow to the royals. Bow to the royals. Bow to the royals. Jump the fence with lights and sirens around us. Our faces filled with adrenaline.
Harika bir yeşillik, harika bir göl. Süper bir yer. Amerika'nın en sevdiğim yanlarından birisi de bu. E, bu tarz göller vesaire yeşillik alanlar olduğu zaman etrafına ticari bir merkez açtırmıyorlar. Yani eğer bir şey açmak istiyorsan belirli town'lar var. Bu tarz yerlere biraz yakın, beş on dakika mesafede orada dükkan açabiliyorsun. Kesinlikle bu göl etrafında veya arkamızda gördüğünüz şu muhteşem köy evlerinin etrafına herhangi bir ticarethane açamazsınız. Bu da süper bir şey. Size manzaranın tadını sonuna kadar çıkarmanızı sağlıyor.
Bodies close under a blanket of stars. We hid from the wolves that held us in. Looking back now, I realize we were on top of the world, running wild and dirty we were. Kings and queens of Idaho. Whoa, whoa. We have nowhere else to go. Whoa, whoa. This life is all we know. Whoa, Kings and queens of Idaho.
Az önce Idaho eyaletindeydik. O göl ve etrafı e, harika manzara Idaho eyaletine bağlı. Şimdi yaklaşık elli dakikalık yolculuğun ardından e, Wyoming eyaletine geldik. Burada Amerika'nın ilk e, national parklarından biri var. Yellowstone Park. Çok büyük bir alana sahip. İçerisinde bazı hayvanları da barındırıyor. Ayı, işte kurt, bizon gibi. Şimdi e, parkın özel bölümüne geldik. Bulunduğumuz yerin tabakasının altında, daha doğrusu yakınında magma var. Şimdi etrafı göstereceğim size. Suyun nasıl buharlaştığını hep birlikte göreceğiz.
It was a loaded up wagon, loaded on dreams, to a place where the wild lives as hard as it seems. In the west of Wyoming, where elk learn.
Suyun görüntüsü harika. Çok berrak bir görüntüsü var. Etrafa hatta tabela koymuşlar. <laughs> Sakın yüzmeye kalkışmayın diye. Çünkü gelen buhar bile e, çok e, sıcak. Muhtemelen bayağı da e, zehirlidir diye düşünüyorum. Çünkü altında dediğim gibi yakın mesafede magma varmış. O yüzden su devamlı e, fokurduyor, devamlı kaynıyor. Kaç derece olduğunu bilmiyorum fakat gördüğünüz gibi arkada fokurdayan kısım e, toprak. Toprakla su birleşmiş. E, sıcaklıktan dolayı fokurduyor. Artık oraya bir canlı düşse <laughs> ne olur tahmin edin. Burada işte e, tabana magmanın ne kadar yakın olduğunu gösteriyor. O yüzden e, sürekli burada su ve e, ufak çaplı yerlerde kaynamalar meydana geliyor. Aşağıdan resmen e, bir kaynama sesi geliyor. Sanki ocağın üstüne bırakılmış bir su kaynıyor gibi. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum da.
Sing. The snow will Carry the troubles you bring. Can you feel? Can you feel?
Burası sıcaklığın daha da yüksek olduğu başka bir yer. Şu anda biraz uzaktayız, yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Görebiliyorsanız suyun nasıl yukarı doğru fışkırdığını, aynı zamanda nasıl duman çıkardığını, buhar olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Kesinlikle e, yetkililer buralarda yürünmemesi gerektiğini söylüyor. Çünkü her an bastığınız yer e, yumuşak zemin olduğu için patlama olabilir. E, ve bu da buralarda gezecek olan kişi için mutlak ölüm demek.
Could feel the same. They share words under moonlight and take a last drink. By the light of the Tetons they live.
Ayrıca e, arkamızda gördüğünüz o kırmızılı siyahlı kısımlar sonradan oluşmuş magmayla e, suyun birleşimi zehir ve çok tehlikeli.
Thing. And they swear that they're leaving to find their own way. But in western Wyoming, it's easy to say.
Buharın kokusu tıpkı nasıl bir mermer kesildiğinde ortaya ilginç bir koku çıkar ya, hemen hemen aynı koku var. Ee, fazla durmamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani bu tarz şeyler insanın vücuduna girdikten çok uzun yıllar sonra belki de problem yaratabiliyor. O yüzden kısaca hemen baktık. Ee, sizlerle de olabildiğince paylaşmaya çalıştık. Şimdi bu bölgeyi terk ediyoruz. Eğer etrafta ilginç, daha güzel yerler bulursak e, onlara da hep birlikte bakacağız. Şimdi e, National Park'ta bulunan en büyük e, termalin olduğu yere geldik. Bayağı bir kalabalık. İnsanlar e, etrafında bekliyorlar. Ara ara çok e, yükseğe su fışkırtıyormuş. O yüzden e, yoğun bir ilgi var. Şimdi birazdan biz de eğer yakalayabilirsek o görüntüleri hem kendimiz göreceğiz hem de sizlerle paylaşmış olacağız.
Can you see, see the new moon make its run? Do you think, do you think that everyone could feel the same? They made their escape. Had enough mistakes. They found a home to call their own. Yeah, can you feel? Can you feel the morning sun? Yeah, can you see? See the new moon make its run? Do you think?
Herkes inanılmaz bir heyecanlı bekleyiş içinde. Yaklaşık on on beş dakika oldu. <laughs> Henüz hiçbir şey yok.
And I close my eyes and I spin all around. And I'm tumbling through the darkness, just like lightning in the sky. And I hear a voice, and it's more than just a sound. And I'm holding on to her, but she's running in the wild. 'Cause I'm so far down, but my feet won't touch the ground. 'Cause I'm so far gone. This I know, this I know. And you can push me around, but I will never pull apart. And the end is near again, but the end is where I start. And I'm looking up, and I'm touching all the clouds. And I'm here all alone again, just a candle in the dark. 'Cause I'm so far down, But my feet won't touch the ground, 'cause I'm so far gone. This I know, this I know. And these dreams may fade away.
Normal şartlarda üç yüz fite yani yüz metreye kadar ulaşabiliyormuş. Fakat şansımıza bugün biraz daha e, düşük oldu. Fakat yine de e, çok keyifliydi izlemesi. Gayet güzel bir atmosferdi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi yine aynı şekilde e, bir termal havuz daha var. Orası da büyük, bayağı renkli. E, çünkü etrafında zehirden tabakalar oluşmuş. Şimdi oraya gideceğiz. Oradan da e, alabilirsek görüntü almaya çalışacağız. Hem biz göreceğiz hem sizlere de göstermeye çalışacağız. O zaman orada görüşürüz arkadaşlar.
'Cause I'm so far down.
Bu geldiğimiz kısım termalin en büyük e, havuzunun olduğu yer. Burası diğer yerlere göre çok daha geniş, çok daha kaynak. Şimdi e, daha detaylı bakacağız. Çünkü e, dumandan pek fazla göremiyoruz. Eğer e, sağ kısımdan bakarsak duman bu tarafa gittiği için daha net göreceğiz.
But my feet won't touch the ground, 'cause I'm so far gone. This I know, this I know. 'Cause you will take me to the very top, push me off when it's time to go. And I don't ever wanna give that.
Yine aynı şekilde karşı tarafta da e, böyle büyük termal havuz var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Gerçekten sıcaklık çok fazla. Buradan yüzümüze doğru o sıcaklık geliyor. Hissedebiliyoruz yani. Zaten su fokur fokur ediyor.
I don't ever, and I don't ever wanna let you go, 'cause I get better when I'm next to you. And I don't ever wanna let that fade, 'cause it gets better. And I close my eyes, and I spin all around.
Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara. Doğal bir olay. Gerçekten eee, harika. Suyun rengi de süper. Fakat dediğim gibi sıcaklık çok fazla olduğu için <laughs> yüzmek yasak. Gerçekten insanın e, yüzme iştahını kabartıyor. Suyun berraklığı. Yani güzel bir yer daha görmüş olduk. Elimizden geldiğince size de paylaşmaya çalıştık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar, bir sonraki durağımız eee, yanılmıyorsam North Dakota olacak. Eğer bir aksilik olmazsa tabii. Bakacağız duruma göre. Onun dışında yolda eğer güzel başka bir yer görürsek yine duracağız. Hem kendimiz göreceğiz hem sizinle paylaşmaya çalışacağız. Bugünlük eee, maceramız burada sona eriyor. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
And you can push me around, but I will never fall apart.